Koray Gencerler ilk düdüğü çalıyor ve Şanlıurfaspor takımı mücadeleye başlıyor. Kenan az önce kritik müdahaleyi yaptı ve şimdi de ani atak şansı Gökhan Alsan. Gökhan Alsan kontrol etti topu. Gökhan yanında Abdülkadir, top oyunda ve şimdi atak sol kanattan gelişecek. Teyo vuruyor ve top az farklı dışarı gitti. Maçın ilk etkili atağı. Gökhan Alsan topun gerisinde, Teyo topun gerisinde. Ceza alanında büyük hareketlilik. Gökhan'ın ortası. Sekti top ve dışarı gidiyor. Kubilay az önceki pozisyonda savunmanın en gerisinde topla buluştu. Teyo. Pirjovic baskı yaptı ve kazandı. Pirjovic ceza alanında. Pirjovic ortaya doğru çıkarıyor. İsmail Aktan dışarı attı. Koray Gencerler işareti aldı kalecilerden ve ikinci yarı başlıyor. Emre ikinci yarıya iyi başladı Boluspor. Murat Gürbüzerol. Murat orta güzel ceza alanına. Bir anlık tereddüt ve top dışarıda. Pirjovic. Boluspor'un gole çok yaklaştığı bir an. Ekranlarda Pirjovic sayın seyirciler, Boluspor'un maçın başından bu yana değerlendiremediği dördüncü net pozisyon diyebiliriz. Yusef, Yusef Volkan içeri hareketlendi. Yusef Teyo ile oynuyor. Teyo, Teyo, Ekrem geldi. Teyo dışarı attı. Topu dışarı gönderiyor Teyo. Gökhan. Serdar Elik geriye doğru bıraktı. Abdülkadir. Şimdi sağ kanatta İsmail Aktan. Önünde bomboş bir alan ve içeride Pirjovic. İsmail Aktan mükemmel taşıdı. Pirjovic ve dışarı atıyor. İnanılmaz bir an, inanılmaz bir pozisyon. Pirjovic. İsim Pirjovic. İşte bunları attığı zaman İbrahimovic oluyor. Atamadığı zaman Pirjovic. Gerçekten kritik bir an, takımı için önemli bir pozisyon ve Pirjovic dışarı gönderiyor. Gol şansı, bir çalım, Serdar Eylik ortaya çıkarıyor ve dışarı atıyor. Adilovic. Benzer bir pozisyonu Pirjovic dışarı göndermişti. Şimdi de Adilovic. İşte Serdar Eylik ve Adilovic dışarı gönderiyor topu. Koray Gencerler elini kaldırıyor ve doksan dakikayı bitiriyor. doksan dakikanın sonucu Boluspor sıfır, Şanlıurfaspor sıfır.